Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Sertunc Selen. E, bugünkü görsel dersimizde A S P nokta net'te user kontrollerle kullanıcılara mesaj vermeyi göreceğiz inşallah. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım. İlk öncelikle web sitemizi oluşturalım. Bismillahirrahmanirrahim. Daha sonra düzenli bir çalışma ortamı açısından user kontrolümüz için bir tane klasör oluşturalım. Daha sonra klasörümüze sağ tuş Add New Item deyip web user kontrolümüze uygun bir isim verelim. Şimdi sıfırdan e, messagebox tasarlamaktansa e, ben DevExpress'in e, popup kontrolünü kullanacağım. Böylelikle e, hem tasarım açısından avantajımız olacak hem de zamandan kazanacağız. E, Tools menüsünden e, DevExpress, Navigation ve Layout kısmına gelip e, A S P X popup kontrolümü projeme, sayfama ekliyorum. E, daha sonra e, görsellik vermek adına Smart takıma sağ tuş tıklıyorum. Auto formattan Glass'ı seçelim. Ee, daha sonra içeriğimizi ve butonlarımızın görüneceği kısmı oluşturalım. üç satır ekleyelim. Birinci kısmımızda içeriğimizin görüneceği label'ı ekleyelim. Bu kısımda içeriğimiz görünecek. Ee, iki farklı buton tasarlayalım. Bir evet hayır olsun, bir de tamam olsun. Kısımları merge ediyoruz. Buraya bir adet panel ekleyelim. Panelimizin içine tekrar bir table ekleyelim. Bir tanesini silelim. Yine görsel olması açısından DevExpress'in butonunu kullanalım. Common Control'den A S P X buton diyorum. Smart takıma tıklıyorum. Auto formatını Glass seçiyorum. Text özelliğine evet diyelim. I D'sine de B T N evet diyelim. Aynı şekilde hayır butonumu ekliyorum. Auto formatını Glass seçiyorum. Text özelliği hayır olsun. I D'si de B T N hayır olsun. Daha sonra da tamam butonumuz için tekrar bir panel ekleyelim.
Delete row. Bu kısmı da merge'leyelim ve A S P X butonumuzu ekleyelim. <clears throat> Text özelliğimiz tamam olsun. I D'si de B T N tamam. Şimdi de göze hitap etmesi açısından e, butonlarımıza resim ekleyelim. Ben daha önceden resimlerimi buldum. Open folder diyorum. User kontrolüme yapıştırıyorum. otuz ikiye otuz iki boyutlarında küçük resimler. Sizler de projeniz için e, iconfinder nokta com adresinden güzel resimleri bulabilirsiniz. Projemizi refresh ediyorum. Daha sonra evet butonunu seçelim. Image'dan U R L kısmına gelip evet P N G'yi seçelim. Aynı işlemi hayır butonum için de yapıyorum. Ve son olarak tamam butonumuzun içinde yapalım. Onun için evet kullanalım. Evet, genel olarak e, mesaj box'ımızın gösterileceği usercontrol tamamlandı gibi. İsterseniz e, bir de popup control'ün özelliklerine bakalım. Değiştirebileceğimiz neler var? E, close action'ı close buton seçebiliriz. Modal'ı true yapabiliriz. Yani mesajımız çıktığı zaman sayfada başka hiçbir kısma tıklanamaz. Ee, onun dışında pop-up horizontal align kısmını Windows Center yaparız. Aynı şekilde vertical kısmını da böylelikle e, mesaj box'ımız pencerenin, ekranın tam ortasında görünür. Evet, şu an hazır. Şimdi de isterseniz kodlama kısmına geçelim. E, bu arada bir şey unuttum. E, panellerimizin e, varsayılan visible özellikleri false olacak. Çünkü biz e, kullanıcının seçtiği mesaj türüne göre onları e, true veya false olarak değiştireceğiz. O yüzden e, kodlama kısmına geçmeden önce panellerimin varsayılan visible değerlerini false yapıyorum. Şimdi de default A S P X'ime geçiyorum. Yine bir tane table ekleyelim. Ve user kontrolümüzdeki mesaj kontrolümüzü buraya atalım. Bir de buton ekleyelim.
Text özelliğini mesajı görmek için tıklayınız diyelim. Şimdi benim mesaj box'ımda içeriğin göstereceği kontrolüm neydi? Label bir kontrolüydü. Bakalım şimdi ona buradan erişebilecek miyim? Mesaj bir nokta label dediğim zaman gördüğünüz gibi erişemiyorum. Peki bunun sebebi ne? Benim sayfamın türediği sınıf ile messagebox kontrolümün bulunduğu sınıfın farklı olması. O yüzden birbirlerine erişemiyorlar. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Properties kullanarak. Private string başlığı yapalım önce. Başlık alt tire diyorum. Get geri dönüş değerim A S P X popup control birin header text'i olacak. Aynı şekilde benim set edeceğim değer ise A S P X popup control bir nokta header text eşittir dışarıdan gelen değerim value olacak. Şimdi aynı şekilde mesaj içeriği için de yapalım bunu. Private string mesaj içeriği return label bir nokta text set label bir nokta text value. Şimdi dilerseniz ilk mesaj göster metodumuzu yazalım. Public void mesaj göster string mesaj içeriği mesaj içeriği alt tire eşittir mesaj içeriği. Şimdi burada ne yaptık? Benim dışarıdan gelecek olan de değişkenimin değerini mesaj içeriği alt tire adlı property'ye set ettim. Yani property'm bu. Değeri de value'su da bu. Böylelikle label birde benim dışarıdan girdiğim değişkeni artık görebileceğiz. Ee, kontrolümüzde ilk önce tamam mesajı verelim. Panel ikide duruyordu kendisi. Panel iki nokta visible true diyelim ve mesaj box'ımızı gösterelim. A S P X popup control bir nokta show on page load true diyelim. Telefonum çalıyor, bir saniye. Evet, projemizi kaydedip build diyelim. Daha sonra ilk mesajımızı verelim inşallah. Mesaj bir nokta mesaj göster. Ne diyelim? Çok şükür Allah'ıma çalıştı. Ve start debugging. Mesajı görmek için tıklıyoruz ve mesajımız çıktı. Yalnız e, tamam biraz şekilsiz olmuş. Bunu ortalayalım. Tamama tıkladığımız zaman bakın sayfa postback oluyor ama yok olmuyor mesaj ve onu yok edelim. Mesaj kontrolüme geliyorum. Butonumuzu seçelim. Buraya bir center atalım. Evet, ortalandı. Şimdi tamama tıkladığımız zaman mesajı yok edelim. <clears throat> Bildiğiniz gibi A S P nokta net'te ilk önce client side kısmı çalışır. Daha sonra server side kısmımız çalışır. O yüzden biz e, gizleme kodumuzu client side'a yazmamız gerek. İlk öncelikle şu popup control'ün bir adını alalım. Ve client instance name'ine de aynısını atalım. Daha sonra butonumun smart tag'ına sağ tuş tıklıyorum. Client side event kısmında click event'ına A S P X popup control bir nokta hide yazıyorum. Bu kodu alalım. Aynı işlemi diğer butonlarımıza uygulayalım. Ops. Kaydedip çalıştıralım. <clears throat> Tıklıyoruz. Evet, buton ortalanmış. Tıkladım, mesajım yok oldu. Tekrar deniyorum. Mesajımız yok oldu. Şimdi mesaj box'ımızı biraz daha güzelleştirelim ve buraya bir e, header text yani başlık atalım. Şimdi buradaki metodumuzun aynısını kopyalayalım. Buraya string başlık ekleyelim. Başlık alt tire eşittir başlık diyelim. Biraz önce dediğim gibi ne yaptık? Dışarıdan gelen başlık değişkenimizi yukarıdaki başlık property'mize set ettik. Yani artık başlığımız bu, değeri de bu olacak. Şimdi tekrar kaydedip build diyelim. Default A S P X'imize geçelim.
Bunu yorumlayalım. Mesaj bir nokta mesaj göster. Bakın artı bir overload alıyor. İkincisini seçeceğim ben. Merhaba bilgi penceresi diyelim ve çalıştıralım. Tıklıyorum. Bilgi penceresi geldi ve mesajım geldi. Tamam deyip yok edelim. Şimdi mesaj box'ımızı biraz daha görselleştirelim. Tıpkı Windows aplikasyonlarındaki mesaj box'lar gibi hata, uyarı şeklinde kullanıcılar tarafından kostümize edilebilir bir hale sokalım. Onun için ilk öncelikle kullanıcıya seçenek sunmam için bir enum oluşturmam lazım. Public enum mesaj tipi diyelim. Nedir? Hata olsun, uyarı olsun, bilgi olsun ve de soru olsun. Daha sonra buradaki metodumu kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Yeni bir parametre girelim. Mesaj tipi, mesaj tipi. Daha sonra şu kısma gelelim. If mesaj tipi eşit eşit mesaj tipi nokta bilgi ise diyelim. A S P X popup control bir nokta header image nokta U R L eşittir, pardon, lokalimdeki user control image neydi adı? Bilgi P N G'ydi sanırım. Bunlar da sağlam olsun. Ve bilgi P N G. İlk öncelikle bu şekilde bir tanesini deneyelim. Çalışırsa diğerlerini de ekleriz. Kaydedip build ediyorum. Default A S P X'ime dönüyorum. Bunu yorumlayalım. Mesaj bir nokta mesaj göster. Overload'umuz ikiye çıktı. Ben en sonu seçiyorum. Mesaj içeriği merhaba dünya olsun. Başlığım bu bir bilgi penceresidir olsun. User control alt tire mesaj nokta mesaj tipimde bilgi olsun. Ve çalıştıralım.
Evet, görmek için tıklıyoruz. Oluşmadı. Bir yanlışlık var. O da nedir? Yolumuzu gösterdik ama bunu aktifleştirmemişiz. A S P X control bir nokta show header image'dı sanırım. Aynen şu. Bakalım, dönüş tipi bul. Evet. Tekrar çalıştırıyorum. Görmek için tıklıyorum. Evet. Resmimiz, ikonumuz çıktı. Şimdi diğerlerini de yapalım. Bilgiden sonra ne var? Hata olsun. Pardon, bilgiden, evet, hata varmış. Büyük bir tane bu da hata P N G'ydi. Daha sonra ne var? Soru olsun. Son olarak uyarı olsun. Ve çalıştıralım. Ama tabii ki yeni bir özellik eklemedik. Bu bilgiydi. Default'a dönüyorum. Hata olsun şimdi de. Evet, hata mesajı oldu. Soru mesajı olsun. Mesela soru mesajında evet hayır olacak. Bunu da birazdan yapacağız. Evet, soru mesajı oldu. Şimdi de uyarı mesajı olsun. Evet, uyarı mesajı oldu. Şimdi aynı mantıkla bir de e, mesajımızı evet hayır yoksa tamam mı şeklinde oluşturalım. Public enum mesaj buton olsun. Evet, hayır ve tamam. Aynı metodumu tekrar kopyalıyorum. Artık e, kullanıcı seçeceği için panel iki visible'ı kaldıralım. Çünkü artık bunu kullanıcı belirleyecek. Tekrar yeni bir parametre alıyorum. Mesaj buton <clears throat> mesaj butonu diyelim. Şu kısma gelelim. If mesaj butonum eşittir mesaj butonu nokta evet hayırsa panel bir nokta visible true olsun.
Eğer mesaj butonum mesaj butonu nokta tamamsa panel iki visible olsun. Enum'un mantığını da biraz kavrayalım istersek. İlk öncelikle ne yaptık? Dışarıdan bizim belirlediğimiz türlerde herhangi bir enum tipini aldık ve içeride kullanıcının o seçtiği enum tipine göre kıyaslama yaparak o message box'ın özelliğini belirledik. Şimdi kaydedip build edelim. Default A S P X'imize geçelim. Şunu yorumlayalım. Mesaj bir nokta mesaj göster. Dördüncüye giriyorum. Mesaj içeriği şöyle olsun. Kullanıcı silinsin mi? Onay. Mesaj tipim usercontrol mesaj tipi nokta soru olsun. Mesaj butonunda usercontrol mesaj buton nokta evet hayır olsun ve çalıştıralım. Görmek için tıklıyorum. Kullanıcı silinsin mi? Evet, hayır veya hayır gibi. Çok şükür message box'ımızın e, tasarım ve user customize kısmı bitti. Şimdi en çetrefilli olaya geldik. O da nedir? Message box'ımızda evet'e tıklandığı zaman arka planda benim bir işlemler yaptırabilmem. Yani kullanıcı silinsin mi diye sorduğum zaman eğer kişi evet derse kullanıcı silme işlemlerini gerçekleştireceğim kısmı yazmaya geldi. Şimdi videonun başında ne yapmıştık? Buraya mesaj bir nokta label yazdığımız zaman görememiştik. Yine aynı şekilde message box'ın evetine tıklandığı zaman buton evet alt tire click eventini de aynı şekilde burada ben ulaşamayacağım. Peki bu durumu nasıl çözeceğim? Komple message box'ım için kendi event'ımı yazacağım. Event nedir? Nasıl ki hazır kontrollerimizde <clears throat> buton bir nokta click veya e, drop down'un selected index change gibi eventları varsa aynı şekilde bizim message box'ımızın da bir evet'e tıklandığı zaman event olacak. Buradan ben onu dışarıya raise edeceğim. Yani fırlatacağım. Default A S P X'e de o fırlattığım event'ı yakalayacağım. Onun için e, message box'ımızın <clears throat> üst kısmına gelelim ve public delegate Void evet tıklandı handler yazalım. Şimdi delegate nedir? Delegate e, C'deki function pointer'dır. Yani bir metodu point eden değişken tipi. Bizim point edeceğimiz değişken tipimiz, metodumuz ne? Evet'e tıklandığı zamanki event. Şimdi de o event'ı yazalım. Public event evet tıklandı handler evet tıklandı. Yani evet tıklandı handler'ı benim evet tıklandı event'ımı point edecek. Şimdi şöyle bir durum daha var. Event'ı fırlatırken bu event'ın default A S P X'te veya başka bir yerde onu tutacak başka bir metot var mı yok mu diye kontrol edilmesi gerek. Yoksa dışarı bu sefer exception fırlatmış oluruz. Yani boşluğa herhangi bir event fırlatılamaz. Mutlaka bir event fırlatıyorsa karşı tarafta da o event'ı yakalayacak bir metotun olması gerekiyor. O yüzden bunu kontrol etmek için buton evet click'ine gelip if evet tıklandı null değilse evet tıklandığı çağır diyorum. Daha doğrusu fırlat diyorum. Şimdi eğer karşı tarafımda evet fırlant, evet tıklandı yakalanacaksa ben de oradan bunu fırlatacağım. Ama yakalanmayacaksa, boşsa fırlatmayacağım. Şimdi kaydedip build ediyorum ve default A S P X sayfama geliyorum. Page load'da mesaj bir nokta evet tıklandı. Bakın şu an artık mesaj box'ımdaki evet butonunun tıklanma click'ine erişebiliyorum. Artı eşittir diyorum. Bakın ne diyor? Evet bir nok mesaj bir nokta evet tıklandı metodunu evet tıklandı handler point edecek bana. O yüzden iki defa tab'a basıyorum ve metodum gördüğünüz gibi geldi. Ne demiştik? Evet tıklandı handler point edecek. Neyi point edecek? Evet mesaj bir nokta evet tıklandı metodunu. Metodum da burada. Artık evet'e tıklandığı zaman burada kullanıcı silme işlemleri yapılacak. Ama bizim silecek bir kullanıcımız olmadığı için response nokta write diyelim. Çok şükür event'ı yakaladım diyelim ve çalıştıralım.
Mesajı görmek için tıkladım. Şimdi evetime tıklayacağım. Buradan fırlatacağım. Default A S P X'e onu yakalayıp yakaladığım metotta ne varsa o işlemi yapacağım. Evet diyorum ve çok şükür event'i yakaladım. Eğer ben burada bunu fırlatıldığında yakalamasaydım bu sefer hataya düşecektik. O hatayı da nasıl engelledik? Burada o hatanın, daha doğrusu o event'in kullanılıp kullanmadığını kontrol ederek. Tekrar yapalım. Mesajı görmek için tıklayın. Evet. Point'imi, event'ımı fırlatıyorum. Point olarak buradan yakalıyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Sürçülisan ettiysek affola. Herkese güzel günler, bol kodlu günler diliyorum.